Dün sosyal medyada Trabzonsporlu taraftarların Göksel Gümüşdağ'a karşı başlattıkları kampanya sonucu ve şampiyon olabilmeleri için iktidarı, hükümeti ya da Recep Tayyip Erdoğan'ı tehdit etmeleriyle aslında Türk futbolunda siyasetin, futbolun içine, futbolun da siyasetin içerisine ne kadar dahil olduğunu, ne kadar iç içe olduğunu bir kez daha kanıtladı. Trabzonlular şampiyon olabilmek için umudu iktidara bağlamış durumdalar. Peki şu soruyu akıllara getirmiyor mu? Eğer Trabzonspor şampiyon olursa, ki şampiyon olma ihtimali bir hayli yüksek, o zaman bu şampiyonluğu bileklerinin hakkıyla mı almış oluyorlar yoksa iktidarın desteğiyle mi? Bu ne kadar etik, ne kadar ahlaki? Ya da şampiyonluk gelsin de nasıl gelirse gelsin mi demek istiyorlar? Ama benim aklıma başka bir şey daha geldi. iki bin on bir iki bin on iki sezonuydu zannedersem, ya da bu şike davası sürecinde aslında o sene bence esas ligin şampiyonu Trabzonspor olmalıydı. Trabzonspor'un hakkı, şampiyonluğu resmen gasp edildi ve Fenerbahçe şike yaptığı alenen belgelenmesine rağmen, tapelere geçmesine rağmen ligden düşürülmedi ve Fenerbahçe şampiyon ilan edildi. Peki Fenerbahçe'nin o yıl şampiyon ilan edilmesinde en büyük etken, en büyük faktör neydi? Hı? Neydi sevgili Trabzonlar, siz daha iyi biliyorsunuz. O zaman sesinizi çıkarmadınız. O zaman gık demediniz. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o dönem başbakan ve bütün yetkisini, ağırlığını kullanarak Fenerbahçe'yi ligden düşürmedi, düşürttürmedi ve Fenerbahçe şampiyon oldu. Trabzonspor'un şampiyonluğu gasp edildi. Kim tarafından? Hı? Sevgili Trabzonlar, şimdi medet umuyorsunuz. Oysa en az Başakşehir kadar siz de şampiyonluğu bu sene hak ettiniz. Gerçekten muhteşem futbol oynuyorsunuz ve Galatasaray'ı geçen hafta eze eze yendiniz ve şampiyonluğu ne kadar hak ettiğinizi gösterdiniz. Ama Başakşehir de şampiyonluğu hak ediyor, bunu söylemiştim dünkü videomda. Ama siz kendi futbol bilginizle değil, sanki kafanızda bazı soru işaretleri varmış gibi iktidarı, hükümeti ve Recep Tayyip Erdoğan'ı tehdit ettiniz. iki bin yirmi üçte eğer şampiyon olamazsak size oy yok, AK Parti'ye oy yok dediniz. Neden? Çünkü Göksel Gümüşdağ Sayın Cumhurbaşkanı'nın sağ kollarından biri ve onun bir şey yapacağını umuyorsunuz. Yani sanki gayri ahlaki bir durum olacakmış gibi. Sizin fanatik taraftarınız ve hemşeriniz Berat Albayrak da sizden yana, bir yanda Recep Tayyip Erdoğan, bir yanda Berat Albayrak.
Futbolun içerisine siyaset nasıl girmiş, nasıl çirkinleşiyor işler, değil mi? Trabzonsporlar hala emin değiller. İkinci sırada olduklarından dolayı. İlk sırada olsalardı muhtemelen rahat rahat şampiyon olacaklarına inanıyorlar, inanıyor olacaklardı. Ama şimdi güvenmiyorlar, inanmıyorlar. Çıkacaksınız, rakiplerinizi yeneceksiniz. Tıpkı Galatasaray'ı yendiğiniz gibi, tıpkı diğer takımları yendiğiniz gibi bundan sonra da yeneceksiniz ve Başakşehir'in puan kaybetmesini bekleyeceksiniz. Yani hükümet, iktidar araya girip Başakşehir'in yenilmesini ve puan kaybetmesini mi sağlayacak? O yüzden mi bu tehdidi yaptınız? Çok yazık, çok ayıp. Dedim ya, Türk futbolunda sadece bugün değil, geçmişte de siyaset ve siyasiler, politikacılar iç içe girdi. Belediye başkanları Sefa Sirmen geçmişte Kocaelispor Belediye Başkanıydı ve aynı zamanda Kocaelispor Başkanıydı, Büyükşehir Belediye Başkanıydı, siyasetçiydi ve Bursa'da, Bursa'nın Büyükşehir Belediye Başkanı iken Erdoğan Bilenser aynı zamanda Bursaspor Kulübü sahipsiz kalınca belediye başkanı olmak durumunda kalmıştı. Ve geçmiş dönemlerde yine Bursa'da Recep Altepe, AK Partili belediye başkanı Bursa'da Bursaspor Kulüp Başkanı olmasa bile doğrudan etki etti. Doğrudan siyaseti içine, Bursaspor Kulübü'nü içine soktu ve Bursaspor bundan çok zarar gördü. Çok zarar gördü. Ve o hatalar yüzünden geçen yıl Bursaspor ligden düştü. Elbette ki kulüp yönetiminin başarısızlığı bir yana ama siyasetin, Recep Altepe'nin siyasetiyle kulübün içerisine sirayet etmesi sonucu Bursaspor Kulübü çok büyük sıkıntılar ve sorunlar yaşadı. Tekrar Süper Lig'e çıkacak mı? Dediğim gibi göreceğiz. İki haftamız kaldı. Bu iki hafta içerisinde maçları alırsak tekrar Süper Lig'e çıkacağız ama peki hak ediyor muyuz açıkçası? Düşünsenize, Türkiye Süper Lig tarihinde, Elit Lig tarihinde ilk defa şampiyon olmuş bir takım Bursaspor küme düştü. Beceriksiz yöneticiler yüzünden ve siyasetin kulüp içerisine girmesinden dolayı yaşandı bu durum maalesef böyle. Daha önceki dönemlerde Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı iken Celal Doğan Gaziantepspor Kulüp Başkanı'ydı aynı zamanda. Yani siyaset her zaman futbolun içerisine girdi. Mesela eski başbakanlardan Şükrü Saraçoğlu aynı zamanda Fenerbahçe Kulüp Başkanlığı da yaptı ama hiçbir zaman siyasetle futbolu o dönemlerde iç içe birbirine geçirmedi ve müdahil olmadı. Geçmiş dönemlerde Cavit Çağlar, Mehmet Ali Yılmaz Devlet Bakanlığı yapmış insanlar ama aynı zamanda Cavit Çağlar Bursaspor Kulüp Başkanı'ydı. Mehmet Ali Yılmaz da Trabzonspor Kulüp Başkanı olarak görev yapmıştı ve nasıl kulüplerine müdahil etmişlerdi, nasıl futbola etki etmişlerdi kimse unutmuş değil. Ki bu dönemde daha yoğun girdi. Neden? Çünkü Recep Tayyip Erdoğan eski bir futbolcu ve futbolu çok seviyor. Başakşehir onun destekleriyle bu hale gelen bir kulüp. Ve Recep Tayyip Erdoğan için Başakşehir çok şey ifade ediyor. Onun şampiyon olmasını istiyor. Ama damat da Trabzonspor'unu istiyor. Bakalım ne olacak? Çok şey olabilir, çok şey değişebilir. Belki de hiçbir şey olmaz. Ama zannedersem Trabzonspor şampiyon olamazsa, hı? Şampiyon olamazsa ne olacak? Oy vermeyecek misiniz? Sevgili Trabzonlar, oy vermeyecek misiniz eğer şampiyon olamazsa? Bu mudur? Bu kadar mı? Trabzonspor'un şampiyonluğu Türkiye'nin geleceğinden daha mı kıymetli, daha mı değerli diye sormuştum dünkü videomda. Hala aynı mı düşünüyorsunuz? Siyaset ve futbol tabii sadece Türkiye'de değil. İtalya'da da mesela Berlusconi Milan kulüp başkanı iken, sahibi iken, hatta kulüp başkanı da denmez orada, sahip oluyor e, zenginler, para babaları, belki de mafya. Aynı zamanda <laughs> İtalya Başbakanı olarak görev yaptı ve İtalya'da bir sürü tantanalar oldu. Daha sonra yargılandı yanılmıyorsam Berlusconi. Türkiye'de böyle bir şey mümkün mü? Tabii İtalya'da hani şike olayları dedik ya, Fenerbahçe düşmekten kurtarıldı. Trabzonspor şampiyon olacakken Fenerbahçe o yıl şampiyon ilan edilmişti şike davası sürecinde. Benzer durum İtalya'da da olmuştu ve Juventus, anlı şanlı Juventus küme düşürülmüştü, ligden düşmüştü ve eksi puanla İkinci ligde İtalya Serie B, Serie A, Serie A birinci Lig, İtalya Alt Ligi'nde mücadele etmiş ve tekrar lige çıkıp şampiyonluklar yaşamıştı. O dönem yazmıştım, söylemiştim. Keşke Fenerbahçe'de düşseydi ve alnının teriyle, o lekeyle yaşamaktan, Fenerbahçeli taraftarlar o şike lekesiyle yaşamaktansa alt ligden çıkıp tekrar zirveye çıkabilirdi. Bu potansiyel Fenerbahçe'de var. Trabzonspor'da da var. Ama Anadolu kulüpleri bu kadar şanslı değil. Anadolu kulüpleri Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş kadar şanslı değiller. Onlar figüran, esas olanlar bu üç İstanbul takımı ve Trabzonspor. Araya Bursaspor karışmıştı ama Bursaspor'un sonu ne oldu biliyoruz. Evet, siyaset Türk futbolunda aslında bir hastalık. Kulüpler sıkıntıda, zorda olduğu dönemlerde siyaset ister istemez, belki de kulüplerin, kulüp yöneticilerinin beceriksizliği yüzünden futbola müdahale etmek durumunda kaldılar. Mesela ne yaptılar? Kulüplerin borçları silindi. Öyle değil mi? Borçları silindi. Düşünsenize, normal bir vatandaş olarak sizin devlete vergi borcunuz var ama Bunlar asla affedilmiyor. Kulüp takımlarının, ki sadece kulüplerin değil, bilindiği kadarıyla özellikle bu dönemde, özellikle on sekiz yıl içerisinde birçok iş adamının vergileri sıfırlandı. Arada kulüplerinde sıfırlandı. İster istemez dediğim gibi kulüpler siyasetin içerisinde, futbol siyasetin içerisinde, siyaset de futbolun içerisinde. Peki sonuç? Sonuç yozlaşmış, kalitesiz bir futbol. Futbol izleyicisi ve sonuç hüsran.